Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bir yapı yap ve lav tsunamisinden hayatta kal oynuyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi haritadayız arkadaşlar. Ve bu haritada daha önce tsunami'den hayatta kal oynamıştık. Bu sefer lav tsunamisinden hayatta kalmaya çalışacağız. Yani çok zor bir bölümdeyiz ve çok zor bir oyundayız. Hızlı bir şekilde evimizi yapmamız gerekiyor. yüz saniyemiz var ve yüz saniyede acil bir şekilde inşaatımızı çıkmamız gerekiyor. Kat kat çıkacağız ve hızlı bir şekilde koymaya başladım. Pro Panda hemen buraya gelmen lazım. Dostum, lav tsunamisi dostum, hemen dikkat çek. <laughs> Allah, yanacağız Panda, çabuk. Arkadaşlar seksen saniyemiz var. seksen saniyede ilk hayatta kalacağımız evimizi inşa etmemiz gerekiyor. Ben zemini koydum. Ee, sen yukarı doğru katları çıkmaya başla. Tamam, şöyle arkadaşlar temel direklerimizi koyuyoruz. Hayatta kalacağız abi. Biz tsunami'de hayatta kalmayı başardık aşama aşama. Bunda da hayatta kalacağız. Dostum ben var ya yapı ustası oldum. Çok iyi taktikler öğrendim. Sana güveniyorum Panda. Sen bu işi yaparsın. Buraya bir tane cam koyalım. Arkadaşlar furniture e, gene aynı şekilde malzemelerimiz falan aynı. Tsunami'deki gibi asansör falan var. Bunların hepsini de kullanacağız. Camımızı koyuyoruz abi. Camımızı koy. Bu camdan dışarı bakarız. Lavın gelip gelmediğini e, görebiliriz. Dostum manzara izleriz. Ne manzarası? Lav gelecek Panda. Lav tsunamisi manzarası. Görürsün lav geldiği zaman. Dostum çok sıcak yanacağız. <laughs> Kesin alev aldık arkadaşlar. İnşallah ölmeyeceğiz. Çabuk yap. Şimdi ilkten küçük bir tane e, daire yapıyoruz kendimize. Birazdan yukarı doğru daha da büyük rezidansla falan çeviririz. Yanları kapat. otuz sekiz saniye kaldı Panda. Biz bunu başaramayacağız gibi. İlkten öleceğiz gibi. Dostum biz prolar ölmeyiz dostum. Olamaz prolar ama bu oyun zor. Aa, kapattık. Harbiden kapattık. Dostum ben sana dedim. Ben o zaman malzeme koyuyorum. İlkten bir tane koltuk takımı geldi arkadaşlar. Koltuk takımımız hayırlı olsun. Şöyle koyacağım. Karşısına da televizyon ono bin dolar diyor. Neyse benim bin yirmi dolarım var, alayım. bin dolarlık televizyon aldım. Dostum televizyon aç. Televizyonu daha koymadan nasıl açayım televizyonu? Dostum çizgi film kanalı aç. Çizgi film kanalı acaba mı şu an? Panda tamam televizyon. Bana ben televizyonu ters koydum. Televizyonu ters koydum Panda. Lav geliyor mu? Sıfır saniye oldu. Aha. Aha, fokurdama sesi geldi. Dostum bir şey görmüyorum. Şu an e, fokurdama sesi geldi ama lav yok. The lava is rising diyor. Nerede? Herhangi bir şey yok şu an arkadaşlar. Dostum televizyon böyle mi koyulur ya? Televizyonu heyecandan ters koydum. O kadar korktum ki. Şuraya çık bana, şuraya çık. Rising dediğine göre yükseliyor olabilir. Oha, yerler yanmaya başladı. Yerler yanmaya başladı. Allah Allah, aşağıdan yukarı doğru geliyor. Biz birinci kat yaptık ya. Dostum. Hayır, hayır, hayır. Ben dedim sana hayatta kalmak zor diye. Dostum niye bizi yukarı çıkartmadın? Oo, lav yuttu bizi Panda. Ben nereden bileyim? İlkinde tsunami gelir sanmıştım. Aşağıdan yükseldi. Arkadaşlar evimizin içine girdik. yirmi beş saniye sonra ee, gidiyor lav arkadaşlar. İlkinden kaybettik ya. O zaman adam akıllı üst kata ev yapalım. Yani yukarı kata yapmamız lazım. Abi ben bu televizyonu niye düz koyamıyorum ya?
Abi bu nasıl düz geliyor? Heh tamam, televizyonu düz koydum. Ha, lav gitti. Tamam gel üst kata çıkalım hemen. Bir sonraki hayatta kalalım, para kazanmamız lazım.
Dostum ben alttan geleceğini fark etmedim.
Alttan gelebilir, sana söylemiştim. Her zaman tsunami olarak gelmiyor. Eğer tsunami olsaydı camları kapattığımız için ölmeyebilirdik arkadaşlar. Bir kişi kazanmış. Sasha diye. Panda bu bölümü kazanmamız lazım. Ben bir tane dekor olarak kitaplık koyuyorum. Anam evin içine biri girdi. Dur şunu evin içinde biri var.
Dostum ben tanımıyorum.
Bu kimdi ya? Gidiyor. Nereden geldi bu <laughs> arkadaşlar? Hemen üst katı çık çabuk, yüz saniyemiz var. Bu sefer hayatta kalmamız lazım. Tamam ben buraya merdiven koyacağım arkadaşlar yukarı doğru. Sonra birazdan asansör sistemi yapacağız. Aşağıdan tuşa basacağız. on kat yukarı çıkacağız. O asansör sistemini de yapmaya çalışacağım. Umarım başarırım. Geçen tsunami'de oyunda yapmıştım. Yukarı kadar koyuyorum. Yukarı kadar sen buraları hemen kapat. Bu sefer lav yükselse de hayatta kalacağız. Çünkü üst kattayız. Beyin bedava. Beyin bedava. Yalnız çok büyük yapamıyoruz arkadaşlar. Dar yapıyoruz çünkü çok zor. Çünkü kolay değil arkadaşlar. Çünkü çok zor. Ana panda ben şeyi yanlış yaptım herhalde. Bir dakika şöyle yukarı doğru bir çıkalım. Ee, şuraya kuralım panda. Katımız burası olsun, orası değil.
Dostum bence de.
Şimdi siliyoruz. Bir tane blok koydum, sildim ve etrafından yapıyoruz. Aynen arkadaşlar, ikinci katımız aradaki değil burası. Yani biraz daha yukarıda, o yüzden hayatta kalabiliriz belki. O bir düştüm ben. kırk beş saniye var. Gene başaramayacağız ya. Abi niye bu oyunları yapamıyoruz? Çabuk temel direklerini çık. Çabuk, yapmak istemiyorum. Az önce çok sıcaktı, yandım.
Dostum çabuk çabuk.
Koyuyorum, hızlı bir şekilde koy panda. Hızlı bir şekilde koy panda. Panda nereye koydun? Tavan orası değil.
Dostum pardon ben yanlış koydum.
Tamam kapat.
Dostum ben camla kaplıyorum.
Aha camla kaplıyor. Okey camla kapla, manzara izleriz. Lav manzarası. Anne on beş saniye kaldı diyor. Ya heyecandan elim ayağım birbirine dolandı. Bu oyunları kim yapıyor ya? Bu kadar kısa sürede bu evi nasıl yapalım?
Dostum burayı niye kapatmadın?
Kapatıyorum kapatıyorum, seri seri basıyorum şu an. Arkadaşlar ölmeden önce sizler de burada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada like'ınızı bırakmayı unutmayın. Beğene basın. Çünkü biz gidiyoruz galiba. Aa Gargantuan Tsunami diyor. Tsunami mi geliyor?
Dostum aynen tsunami dön de bak bir.
Bakamam şu an, çatıyı kapatmakla meşgulüm. Çabuk kapat panda. Öldük panda. Öldük panda. Abi. Abi. Lav tsunamisi. Bunda hayatta kalmak imkansız. Kapat kapat, hiçbir boşluk kalmazsa hayatta kalırız belki. Aa, arkadaşlar bu ne?
Dostum benim karnım acıktı.
<laughs> Furniture'den sana mutfak koyayım. Buzdolabı koyuyoruz panda için. Birazdan öleceğiz arkadaşlar, karnım acıktı diye. Tamam buzdolabı geldi.
Dostum yemek yapalım.
Yemek yapmak için sana bir tane dur lavabo seti koyuyorum. Bir tane de ocak koyayım, aç panda. Burada yemeğini yapsın. Tamam mı? Oldu mu? Birazdan öleceksin, yemeği düşünüyorsun.
Dostum aa, çok güzel.
Çok güzel, öleceğiz arkadaşlar. Hemen aşağı katı da bloklarla kapatmaya çalışalım. Bu ara boşluk oldu, çok kötü görünüyor. Orayı da kapatırsak rezidans gibi bir şey yapmış olduk. Bu arada sağ taraftaki kıza bakın, ölecek arkadaşlar o. Kız daha hiçbir şey yapmamış. Aha kız öldü. Obi.
Bu ne panda?
Dostum bakamıyorum.
Öldük panda biz direkt. Aha. O. Aa, ölmedik. Çünkü her yeri kapattık ve lav bize işlemedi.
Dostum bir boşluk bile yok.
H yazmış. Harika pandanın H'sini yapmış panda bu arada arkadaşlar. Çok iyi yapmışsın. Buzdolabı açılmıyor ya. Bir şeyler çalışmasa var ya mükemmel olurdu. Ben şimdi sana yemek yememen için yemek masası yapayım o zaman. Çünkü biz hayatta kalmayı başardık arkadaşlar. Şuraya bir sandalye koyacağım. Okey.
Dostum işte bu.
Başardık. Bakın ne kadar para verecek. Oo, bu ne kadar büyük bir masa. Bir dakika. Ee, daha küçük bir masa koyalım. Heh. Yemeğini orada yiyebilirsin Probanda. on üç saniye kaldı. Bakalım ne kadar para verecek. Çünkü bunu başardık arkadaşlar. Aşağıdan nasıl gidiyor lav? Oba, çok fena bir oyunmuş ha. Yes be, yes be. Hey, siyah beyaz yap. Ama tam harika panda tasarımı olsun.
Dostum tamamdır.
Ve başardık arkadaşlar. Evet, yaklaşık olarak otuz beş oyun parası verdi. Gerçekten de çok bonkör bir oyunmuş. İnanılmaz bir para verdi. Şimdi daha büyük bir lav geleceği için bu sefer daha da yukarı gidiyoruz ve asansör sistemini inşa edeceğim arkadaşlar. Aşağıdan tuşa basacağız, yukarı kadar gideceğiz. İşin kolaylığı var abi.
Dostum yap bakalım.
Oo hey, çok güzel olmuş siyah beyaz. Oyun çok az para veriyormuş bu arada arkadaşlar. Şimdi sen şu camları sileceğim. Mavi buzlu camları silmem lazım. Asansör geliyor, asansör. Hızlı bir şekilde hemen yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, asansörü de satın aldım. Şimdi asansör sistemini kurmaya başlıyoruz. Ee, zeminini koyduk. Tamam, gayet güzel olmuş ama buraları doldurman lazım.
Dostum daha yeni yapıyoruz.
Sen buraları acil doldur panda, çünkü tsunami e, lavı falan gelmeye başladı. Ben bu zemini sileceğim. Çünkü asansör aşağıdan buraya çıkmak zorunda arkadaşlar. Ve bir asansör kapağı koyuyoruz. Yani bir asansör kapısı koymanız lazım. Asansörün buraya gelebilmesi için. Ee, oldu galiba. Tamam. Şöyle kat aralarına da koyuyoruz. Asansörü yukarıya taşıyacağı e, bir sistem döşüyoruz arkadaşlar. Çirkin göründü biraz ama olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar, oluyor. Tamam, oldu galiba. Bir bakalım, bir deneyelim, bir deneyelim, bir deneyelim, test yapalım. Evimize buradan girdik. Burası televizyonumuz. İlk yaptığımız oda burasıydı. Yukarı doğru çıktık. Burayı panda çimenlerle kaplayıp bahçeli bir alan yaptı. Oyun alanı gibi. Hatta buraya bir şeyler koyabiliriz. Ee, arkadaşlar böyle kitaplık koyabilirim. Kütüphane gibi. Öyle düşünün yani. Güzel. Bir tane de yatak koyalım mı buraya arkadaşlar? Burası da bir oda gibi. Otel, otel gibi oldu. Burası da bir tane oda. Ama otelde ev yaptık biz. Tamam, şimdi asansöre çalıştığını nasıl göstereceğiz? Umarım başarılı olmuştur.
Dostum buraya gelirsin.
Bu kim abi? Evimizde birisi var.
Aha, asansör burada ve on bir kat var arkadaşlar. on birinci kata basıyoruz. Aa, çalışıyor. Çalışıyor işte, biz buna mühendislik deriz be. Çılgın Hero Papi mühendisliğiyle asansör geldi. Aha. Aa, şu boşluğu kapatalım abi. Asansörde inen direkt aşağı düşüp <laughs> ölüyor arkadaşlar. İşte Hero Papi mühendisliği. Tamam, orayı da kapattık. Bir tık yanlış yapmışım ama çalışıyor asansör sistemi arkadaşlar. Yani başardık. Şimdi buraları da hafif süsleyeceğiz ve oyundaki diğer oyuncuların da evlerine bakmaya gideceğiz. Çünkü bayağı bir şeyler yaptık arkadaşlar. Süs havuzunu da koyalım. Oo, bir mükemmel olmadı. Şuraya koyacağız. Abi benim üstüme geliyor. Heh, tamam, şu an oldu arkadaşlar. Ve şimdi dolaşmaya başlayalım. Evet, şimdi oyuncuların evlerine bakacağım çünkü inanılmaz böyle çok güzel tasarımlara sahip insanlar var. Mesela bu çok ilginç bir tasarımmış gerçekten. Yetenek diye buna derim ben. Bu ne abi? Bu ne abi? <laughs> Arkadaşlar bu yeri çok kötüydü. Hemen onun yanında bir tane villa tasarımı deneyen var. Villa tasarımı e, fena görünmüyor.
Dostum ben onu gördüm.
Bu nasıl bir şey böyle? Abi okul gibi yapmış. Aa, içeride bir şeyler var. İçeride bir şeyler var. Bakın arkadaşlar, bunun girişi nerede? Çok güzel bahçe ve çimenler falan koymuş. Güller ekmiş üstüne. Herkesin gerçekten tasarımlarında böyle havuz koymuş arkadaşlar. Bak girişi buradan ara yapmış. Vay, gizemli. Aha, içeri girilmiyor. Blok silerek giriyor. Uyanık. Kimse içeri girmesin diye bloklarla kapatmış. Çok akıllısın sen ya. Girilmiyor arkadaşlar buna. Okey. Tasarımını nasıl buldunuz bu arada? Onu da ee, yorumlayın bakalım. Şimdi diğerlerine bakacağız. Hızlı bir şekilde gidelim hemen. Arkadaşlar bir tanesi öyle bir şey yapmış ki bakın merdivenden yukarı doğru ilerliyorsunuz ve tepede takılma yeri yapmış ve tepede havuz var abi. Teras havuz yapmış. Teras havuz. Teras havuz fikri nereden geldi? Bak buradan geliyorsun, kapıya bak. Böyle kapı koyuyor. Buradan çıktın mı? Çıktın. Gerisini merdivenden tırmanıyorsun. Buraya geldin mi? Burası ayrı bir oturma alanı yapmış kendine. Balkon balkon. Yalnız merdivenden çıkma yeri çok tehlikeli. Bak. İçeride <laughs> oturuyor, pasta yiyor. Ve buradan geçtiğinizde yukarı doğru çıkma yeri yapmış. Oradan da çıkınca havuz yapmış kendine.
Dostum o komedi ya.
<laughs> Bu ne abi? Lav gelirken tepede havuzda takılıyor. Ve bunu gerçekten çok iyi yapmış ya. Onun yanındaki ise daha bir çılgın arkadaşlar. Şimdi ona doğru gidelim, bir de ona bakalım. Aşağıya doğru uçtum. Ya herkes çok güzel şeyler yapıyor bu oyunda. Herkesin kendi tasarımları var. O yüzden bu oyunu seviyorum. Böyle girip bakmayı seviyorum kim neler yapmış diye. Şimdi bu nasıl bir çıkış şeklidir böyle? Parkur gibi yapmış. Buradan merdiven. Herkes merdiveni böyle koymuş. En tepeye yapmış. Çünkü hayatta kalmayı... Oo, palmiye ağacı falan var. Aa! Oyundan çıktı.
Dostum en sondakini göster.
Oyundan çıktı o. Şu en sondaki villaya gidiyorum. Zaten en sondaki villa daha iyiydi. Arkadaşlar oyundan çıktığı için onu gösteremedik. Bakın bu.
Pöh, bu nasıl bir şey? Herkes inanmaz. Bizim evde arkadaşlar biraz çirkin görünüyor ama artık yapacak bir şey yok. Bunu boyasak falan güzel olur da bunlar bakın dekor falan yapmış böyle. Tabii. Bak giriş kısmını güzel yapmış. Yukarı doğru çıkıyorsun. Bizde asansör var bir kere. Bu yemek şeyi.
Dostum bizim asansör bin basar.
Asansörümüz bizim on numara. Ona banyo tuvalet yapmış ha. Harbiden on numara yapmış. Bak bu da çok güzel yapmış. Buraya doğru gelip aa burası yatak odası olarak yapmış. Yukarı yukarı gidiyoruz. Nasıl bir ev abi bu? Burası takılma terası galiba, balkon. Dışarı çıktık. Aa yukarıda asıl evi, evi. Eve nasıl çıkacağız? Asıl takıldığı ev yukarıda.
Dostum ben de geldim.
Panda evi yukarıda bunun. Aa şuradan. Ve buraya geldiğinizde villası burada. Adama bak, aşağıya normal yer yapmış. Asıl ev burası. Vay vay vay. Evet buradan içeri girdiğinizde arkadaşlar mutfağa bak, yemek falan koymuş. Karşılıklı yapmış, mutfağı da kocaman yapmış. Burası yatak odası. Burası banyo ve tuvaleti. <laughs> Ya abi ne kadar güzel yapmış ya. Yukarı doğru çıktığınızda da burada yapan kişi burada. Balkonda takılıyor şu terasta.
Dostum bunu sevdim.
Bu çocuğun evini beğendim arkadaşlar. Tsunami geliyor. Bakalım ölecek miyiz ölmeyecek miyiz? Hadi bakayım. Oy. Aa, aşağıdaki kıza bakın, cam mekanın içine girmiş. Abi bu fikirleri nereden buluyorsunuz ya? Çılgın ya. Bu Roblox oyuncuları çok çılgın ya. Çocuk yanımızda şu anda. Hayatta kalır mıyız derseniz arkadaşlar, İnanın hiçbir bilgim yok, hayatta kalabilir miyiz? Tepede bakın bir tane bir bloklu bir yer var arkadaşlar. Üstünde kimse yok ama. Sanki alttan merdivenleri teker teker silmiş gibi. Evet. Cam mekanın içerisindeki evde de hayatta kalır büyük ihtimalle, bir şey olmaz. Oha biz öldük mü acaba?
Dostum inşallah ölmedik.
Bakalım öldük mü arkadaşlar? Ölmedik. Evet ölmedik. Nasıl ölmedik abi? Allah Allah. Nasıl ölmedik? Şok içerisindeyim ben şu anda arkadaşlar. Bazen ölmüyorsun bu oyunda herhalde. O nasıl öyle bir şey oldu ben hiç anlamadım ya. Ve cam mekanın içerisindeki hayatta kaldı mı? Aşağı atla. Aa atlanı mı, öldüm. Aa cam mekanın içindeki ölmüş arkadaşlar sanırım oyuncu. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bugün bu yüzden lava oynadık arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.